Merhabalar, her zaman olduğu gibi yine bir video anlatımıyla karşınızdayım. Evet, bu konumuz 3. sınıf fen bilgisi elektrik ünitesi ve elektriğin güvenli kullanımında biz nelere dikkat etmeliyiz? Yani neler yapmalıyız da biz elektriği güvenli kullanmalıyız? Evet, yani neleri uygulayacağız, neleri uygulamayacağız? Ya ben neyi yaparsam ondan zarar görebilirim, neyi yapmazsam zarar görmem. Yani bu konularla ilgili size kısa bilgiler vermek istiyorum. Hayatımızda önemli bir yeri olan elektriği kullanırken dikkatli olmak zorundayız. Aksi takdirde çeşitli tehlikelerle karşılaşabiliriz. Evde, okulda, sokakta ve benzeri yerlerde elektriğin kullanıldığı her yerde gerekli güvenlik önlemlerini almamız gerekir. Bu önlemleri almadığımızda elektrik çarpma tehlikesiyle karşı karşıya kalabiliriz. Elektrik çarpması vücudun elektriğin etkisi altında kalmasıdır. Elektrik çarpmasına uğrayan kişinin vücudunda ciddi yanıklar meydana gelebilir. Hatta elektrik çarpması kişinin hayatını kaybetmesine de neden olabilir. Elektriği pekala biz nasıl güvenli kullanabiliriz? Evet, işte cevabı burada. İlk kez kullanılacak olan elektrikli bir aracın kullanım kılavuzu okunmalı ve nasıl çalıştığı hakkında bilgi sahibi olunmalı. Yani bunu biz mutlaka yapmalıyız. Yani bilmediğimiz bir aracı farklı bir prize taktığımızda büyük sıkıntılar yaşayabiliriz. Kullanım kılavuzunda verilen bilgi yeterince anlaşılmıyorsa büyüklerimiz yetkili servise başvurmalıdır. Bakın bu önemli çocuklar, siz değil büyükleriniz yetkili servise başvurmalı. Yani kendi başınıza ben bu işi hallederim, ben bunu tamir edebilirim şeklinde bir düşünceye kapılmayın. Çünkü elektrik gerçekten çok tehlikeli durumlar ortaya çıkarabilir. Elektrikli aracın hatalı kullanılması arızalanmasına, elektrik kaynaklı yangına, hatta elektrik çarpmasına neden olabilir. Yerli üretim elektrikli araçları satın alırken araçların TSE damgası olup olmadığına mutlaka dikkat etmeliyiz. TSE Türk Standartları Enstitüsü'nün kısaltmasıdır. TSE damgası bu sembolü taşıyan araçların standartlara uygun olduğunu gösteren bir belgedir. Elektrikli bir araç gereci çalıştırabilmemiz için önce aracın fişini prize takarız. Prizler şehir elektriğinin elektrikli araç gereçlere aktarıldığı yerlerdir. Elektrikli aracın fişini prize takmadan önce açma kapama düğmesinin kapalı durumda olduğundan emin olmalıyız. Aracın çalıştırılıp kapatılmasını bu düğmeden kontrol etmeliyiz. Ellerimiz ıslakken elektrikli araç gereçleri açıp kapatmamalıyız. Çocuklar bakın bu çok önemli ve çok tehlikeli bir şey.
Elleriniz ıslakken bir elektrik kaçağı meydana gelirse elektrik sizi çarpar ve çok kötü sonuçlar ortaya çıkar. Araç çalışır durumdayken ona dokunmamalıyız. Elektrikli araç gereçleri ıslak ortamlarda kullanmamalıyız. Bu da önemli. Saçımızı banyoda kurutma makinesiyle kurutuyorsak zeminin ıslak olmadığından emin olmalıyız. Elektrikli araç gereçleri kullanmadığımız zaman aracın fişini prizden çıkarmalıyız. Prizde unutulan elektrikli araç gereçler yangına neden olabilir. Fişi prizden çıkarırken bir elimizle prizi tutmalı, diğer elimizle fişi çekmeliyiz. Özellikle küçük çocukların güvenliği için evlerimize kapaklı prizler takabiliriz. Prizlere metal cisimler sokmamalıyız. Aksi takdirde elektrik çarpabilir. Yıpranmış kablo, fiş ve prizler elektrik çarpmasına ve yangına yol açabilir. Bu nedenle yıpranmış kablo, fiş ve prizleri kesinlikle kullanmamalıyız. Elektrik iletim hatlarının yakınında oyun oynamamalı, uçurtma uçurmamalıyız. Çünkü uçurtmamız elektrik tellerine takılabilir. Bunun sonucunda da elektrik bizi çarpabilir. Elektrikli araç gereçler bozuldu. Ne yapacağım ben? Kendim tamir mi edeceğim? Hayır. Bu işin uzmanı olan bir kişiyi çağırıp bunu tamirini yaptıracağım. Bu şekilde bir yol izlemeliyim. Normali budur yani. Elektrikli araç gereçleri kullanmamız gerektiğinde ise büyüklerden yardım istemeliyiz. Çocuklar unutmayın. Kendi başınıza elektrikli araç gereçleri çok fazla kullanmamaya gayret edin. Çoklu prize başka bir çoklu priz takmamalıyız. Çünkü aynı anda fazla sayıda takılan fişler yangın çıkmasına sebep olabilir. Ekmek kızartma makinesinin içinde sıkışan ekmek dilimlerini çatal, bıçak gibi nesnelerle çıkarmaya çalışmamalıyız. Bu davranış aracın arızalanmasına ve elektrik çarpmasına neden olabilir. Elektrikli araç gereçlerin kablolarını dağınık şekilde ve ortalıkta bırakmamalıyız. Çünkü yürürken ayaklarımız kablolara takılabilir ya da evcil hayvanlar kabloları ısırabilir. Elektrik kablolarının ezilmemesi için kabloların halı ya da herhangi bir eşyanın altından geçmemesi de önemli. Ezilen, yıpranmış açık kablolar elektrik çarpması ya da yangınlara sebep olabilir. Yağmurlu havalarda elektrik direklerine, elektrik iletim hatlarına yaklaşmamalıyız. Islak ortamlar elektrik iletimini kolaylaştırır. Fırtınalı ve yağmurlu havalarda kopan elektrik telleri su birikintisine düşebilir. Tele dokunmasa bile su birikintisine temas etmek elektrik çarpmasına neden olur. Herhangi bir sebeple kopmuş elektrik tellerine yaklaşmak çok tehlikelidir. Böyle bir durumda karşılaşırsak eğer, böyle bir durumla karşılaştığımızda oradan hemen uzaklaşmalı, büyüklerimize de bu durumu mutlaka haber vermeliyiz. Şimdi biriyle karşılaştınız ve elektrik çarptığını gördünüz. Direkt müdahale edemeyiz. Direkt müdahale edersek biz de elektrik çarpmaya başlayacaktır. Yapmamız gereken, ona direkt müdahale etmiyoruz. Bir büyüğümüzü arayıp hemen müdahale etmesini sağlıyoruz. Evde eğer elektrik çarpması meydana geliyorsa en kestirme yol şarteli kapatmaktır. Şarteli kapatırız.
Ama biz elektrik çarpan kişiyi tuttuğumuz anda onu kurtaracağımızı düşünürüz. Ama bizde elektrik çarpmaya başlar ve oradan da kurtulmamız mümkün değildir. O yüzden bu tarz güvenlik kurallarına dikkat etmeliyiz. Yani biz bu kuralları evet uygulayacağız. Kontrol bizde olmalı. Yani bir şekilde bize elektrik çarpacağını düşündüğümüzde kesinlikle güvenlik önlemlerini almadan oraya yaklaşmamalıyız. Evet, 3. sınıf elektrik ünitesi ile ilgili 3 tane seri video ben size anlattım. Bu 3. videomuzdu ve burada sona erdi. Yani elektrik ünitesi burada sona ermiş oldu. Evet, bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.